Yumurtalıklarda işlemek nasıl bir duygu ya?
İyi takip hatırla. İlk geldiğim gün burada iyi polis oynamıştı, kötü polis oynamıştı. Hatırlıyor musun?
Evet hatırladım.
Hatırlıyor musun lan? Doğru söyle.
Ama kamerayla konuşuyor, Ahmet'le konuşuyor sana. Hepimiz deliyiz amına koyayım.
Kamera konuşmuyorum, YouTube'da konuşuyorum değil mi Yusuf?
Hayır.
Konuşamazsın. Sen kimsin ya?
Hayır YouTube, ekmek param yok.
Sen kimsin ya?
Seyircilerimize, izleyicilerimize değerlisin.
Sen kimsin ya?
YouTube, ekmek param yok. Bana para kazandırır mısın? AdSense.
Oo.
Kalk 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 kalk.
AdSense'leri yakalım mı?
Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem.
Ya bu tiple de dublaj gibi konuşmak çok komik.
Evet. Bu arada sallıyoruz biliyorsun hikayeyi.
Aynen
Ya çok
Uydururuz, yapıştır geçeriz.
yapıştır gitsin ya. O videoda gider o.
Gider o gider.
Evet. Her yaştan kişi.
Hareketler falan et. Eğ başını, kaldır aşını.
Başımı eğmem.
Hareket et, büyük hareketleri.
Her zaman.
Anam bana başını eğme dedi. Ama başını.
Sen, hayır abi sen yap. Geri git. Kafayı kaldır. Tamam ya çok iyi, alright.
Oğlum bu şapka niye böyle sik gibi duruyor?
Ben niye boş boşuna büyük hareketler yaptım ya.
Sen zaten büyüksün.
Yap diyen oldum sana Gary.
600 bin lira kredi çektim bir anda. Çok büyük bir hareket.
Bir anda. Ben 800 bin lira çektim ödeyemedik.
Sen başla.
Oğlum! Yine mi siz lan? He?
Ne oluyor yahu?
Anlamadım ben de.
Yine mi siz? Pezevenkler! He?
Ya dur gitme.
Ben sizi hep böyle... Ya dur ya! Dur be adam! Ben hep sizi böyle arayıp bulacağım, getireceğim. Siz yine mi çalacaksınız lan bir şeyleri? Puşlar!
Bu bize
He?
Dur çocukların üstüne gitme ya.
deniyor galiba.
Şerefsizler! He? Sizin... Mahvederim lan seni!
Dur tamam dur.
Wow, wow.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Oh.
İyi misiniz?
İyiyiz.
No, no, no.
Kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar galiba.
Keyifler iyi mi?
Sanırım öyle bir planları var.
Gayet iyi, gayet iyi. Her zamanki gibi yine burada sizlerle karşılaştık.
<laughs> Ama ne gösterim yapıyorsun. Pezevenk sorgudasın kendine gel.
Bizi gene yakaladınız ha?
Ağzıma. Hadi yap bir şeyler yap hadi kötü polis.
He? İyi geldiniz mi buraya? Bir sıkıntınız var mı? He?
<laughs> Oğlum öyle
<laughs> Gayet iyi geldi.
Gayet iyi geldik.
sorma kız lan kız lan kız.
Arabanın arkasına geldik.
Aynen.
Yeter lan!
Neye?
Beğendim mi yediğin şeyi?
Beğendim, çok güzel.
He? Daha çok iyi...
Hoş değil.
Oğlum öyle değil yediği şey kızman.
Elinize sağlık.
Kızman lazım geri zeka.
Bırak lan onu! Bırak!
Ha, evet.
Ver lan!
Hayır bırakamam, açım.
Bırak lan onu!
Açım.
Oğlum!
Israr et.
Oğlum!
Oğlum ısrar.
Oğlum senin ağzına sıçarım lan!
Nimete atma salak al.
Oo.
Açım ama.
Sıkıntı değil ya, biz de yeriz.
Problem yok.
Sen aç mısın?
Çocuklar nasıl ki?
Siz doyun da bir.
Çocuklar biz sizin için buradayız.
Bizi buradan hemen çıkarmazsanız.
Çıkarırız siz bir bizde orta yolu bulursanız.
Şöyle yapalım ya, daha rahat olsun. Sen istersen git evine, ailenle vakit geçir. Biz de işi
Hı hı.
Sana ne lan?
Sabaha kadar vaktim var.
Sen de ailenin yanına git. Bu arada en son nişanlıydın, nasıl geçti?
Değil mi? Evlen.
Oğlum özenle söyleme bunu.
Nerede oturuyorsun? Ev kira mı senin mi?
Kardeş o seni ilgilendirmez de. Bak sorgumuzu güzel güzel yapalım. Bak kardeşi de beni de germeyin.
Ev kirası kaç para?
Ben sizin... Oğlum sen bizim ev...
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan?
Ben vereceğim belki kiranızı.
Göt veren. He?
Oo.
Benden size düğün
He o.
Oo, göt veren hoşuna mı gitti?
Hı? Benden size düğün hediyesi. 10 kiranız benden.
Kaç?
10.
Ne diyor lan bu?
Benden size bir düğün hediyesi.
Elini çek lan.
At veriyorum size direkt.
Devam et, devam et. Güzel gidiyorsun.
Tamam.
Düğününüzü aslan getireceğim.
He? İyi davran biraz ya.
Gençler nasıl gidiyor hayat nasıl ya?
Vallahi gayet güzel geldik buralara kadar.
İki koluma ket vurulmuş gibi çok zor iyi polis olmak.
Rahattı geldi.
Beyler ve bu ne bu? Siz sirk mi dolandırdınız? Ne bu olaylar?
Yo, sirk falan dolandırmadık.
Bir şu olayın aslını bir de sizden dinleyelim ya.
Biz sadece kendi alnımızın akıyla para kazanmak isteyen iki genciz.
Alnımızın teriyle para kazandık biz orada.
Hangi alın?
Şu bak çok açık farkındayız.
Benimki o kadar açık değil ama iş gereği.
Hı hı.
Ama güzel bir açıklık o.
Alnına söveceksin oğlum ya.
Çok garip hissettiriyor, evet.
Garip, evet. Ben kendimi iyi hissediyorum.
Asisti yaptı, gole çevirdi. De ki alnını sikeyim.
Olmuyor be işte tamam. Olmuyor ya. Olmuyor. Tamam. Tamam.
Ben mi yapayım kötü polis?
Yap işte ya. Tamam işte yap işte. İyisiniz.
İyi.
<laughs> Vallahi çok hoşuma
He?
<laughs> Benim de ya.
gidiyor ya.
Bu adamı
Ya
Ya işte bir
çok seviyorum.
gerçekten.
şeyler denedik de işte deniyoruz arada.
Sen de oyunculuk var ha.
Amına kodum!
Wow.
Oh. Oh, easy man, easy.
Tutuyorum kendimi sabahtan beri.
Sakin ol ya.
Ne?
Sakin.
Easy boy, easy boy.
Sakin bebeğim.
Gayet iyi gidiyorsun.
Oğlum delirtmeyin lan bizi!
Sorma çocuklara tamam ya.
Problem yok.
Ne var mı? Şu tipine bak, bu ne tip?
Bize bağıramazsın yani.
Papatya çayı.
Bu ne tip? Siz böyle mi geziyorsunuz dışarıda?
Ama şapkası çok güzel ha.
Şap!
Öyle değil mi?
Oğlum senin adın ne lan?
Danyal.
Senin adın ne?
Rüştü.
Danyal Rüştü.
Hatırlamıyor musun ya?
Amına kodumun dolandırıcılar sizi. Hatırlıyorum. Sus bir ya. Bir dakika sus bir ya. He? Pezevenk!
Bağırarak hiçbir yol kat edemeyiz.
Bağırarak çözüm üretilmez.
Bu sefer elimi çekemedim. Gayet hızlıydı. Ona evet. Çalışmak lazım.
Biraz çalış ona.
Çalışacağız, çalışacağız.
Biraz çalış.
Memur polise memura değmez.
Çalışacağız.
Yok be ne olacak o kadar da değil ya.
Memura değmez. Yine şöyle vurdum böyle vurdum.
Biraz çalış.
Sen de yine vurdun.
Elime bak.
Çocuklar siz şimdi şu olayı bir anlatın bakalım. Şuraya bir isimleri yazın.
Kaç para eder?
Ne? Abi birkaç parayla.
Oğlum ver lan onu lan.
Gayet iyi.
O nereden aldın lan?
Ne?
He?
Benimdi. Benim bir şey yok.
Şuraya bir çetenizin isimlerini bir yazın. Ad soy
Çete mi kendi?
Yaz yaz.
isim yaz.
Ben kendi ismi, senin de kendi
Yaz ya.
Ha,
ismimi yazıyorum.
Tamam bir
sen benim ismini yaz, ben de senin ismini yazayım.
Daniel.
ikinizin ismi yok mu toplam?
Daniel.
He?
Hı hı.
Onun ismi. Komşu.
Şu an çekimdelerde.
Danyal. Senin ismin neydi lan?
Rüştü.
Ha, dur devamında yazayım. Ben bu halde çıkamam müşteri.
Allah aşkına çıkın sana ya.
Ben çıkarım.
Ben de çıkarım bu arada.
10 dakika bitmez bu arada. Kim o?
Hangisi geldi?
Kim gelen? Üst mü?
Yukarıdan geldi.
Ne dedi?
Çok sesiniz var.
Lütfen sesiniz çok geldi.
Ha tamam. Devam edelim. 10 dakika biter mi biraz?
Ben de salladım işte.
Evet. Anlatın.
Galiba koğuş birazcık sesli.
Sen kavuşu mavuşu mu istiyorsun? Şuraya çekelim ismini yaz.
Sen o isimlerini yaz. Tamam mı?
Evet.
Ne yaptığınızı, ne aldığınızı yazın oraya.
İmzamı da atayım mı?
Biz hiçbir şey almadık.
At imzanı at.
Herkese attım mı?
At imzanı at.
Abi boş kağıda imza atılır mı sence?
Atalım, o şuraya, şuraya.
Atılmaz.
Unutuyorsun ha.
Ya bana güvenmiyor
Sirkte
Bazen kafam karışıyor.
musun?
çalıştık diye, sirkte çalıştık diye.
Ya bana güvenmiyor musun sen?
Küçük sincapları eğitiyordum orada.
Bana da mı güvenmiyorsun?
Sana da güvenmiyorum.
Bana da.
Oğlum siz bu sirkte ne dümen çeviriyorsunuz?
Sana güven.
Şunu bir anlat. Bu şimdi bu isimlerin biz hepsini çağır. Oğlum iki isim
Oğlum sirki
Benim
yazmışsınız buraya.
nereden buldunuz lan?
ismim, o da onun ismi.
Oğlum isimlerini zaten biliyoruz biz.
Kendi isimlerimiz işte. Ama yaz dedim bize.
Ama bak şimdi.
Oğlum çeteden başka maymun falan varsa yaz, onlar da yaz ya.
Hangi maymun? Biz
Eşittir bir isminiz vardır sizin ya. Bir...
Charlie vardı, Charlie onu
işte Rüştü Dan.
Ha?
Charlie tamam abi,
yaz istersen.
Cevap ver.
bir şempazemiz var Charlie.
Onu da yaz.
Neyse.
Sirk.
Ne şey yapıyorsun?
Biz sirk işine girdik.
Ne şey? Anlat.
En son...
Ver şunu ver, ver, ver şunu ver. Kalemi ver.
Charlie yazacaktın sen.
Kalemi ver. Charlie'ni sikeceğim şimdi seni.
Ver kalem. Manyak.
Hayvan ismi yazıyor. Hayvanlar tutuklayayım ben hayvanı.
Eyvallah. O da iyi para eder.
Eder eder.
Siz ne çalıyorsunuz ya?
Ne?
Bir şey çalmıyoruz.
Hiçbir şey yok.
Evet hadi.
Kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz.
Aynen öyle.
Anlat lan.
Küçük bir darbukam var hatta.
Nasıl ya?
Evet. Çalıp eğlenmek için.
Ya güzel bir uğraş.
Aynen rahat da.
Sirke siz niye girdiniz?
En sonki görüşmemizden sonra öyle hatırlarsınız ki biz de dedik ki normal bir işe girelim.
Sizin?
Biz de
Evet.
Ne güzel.
sirke girdik.
Çok iyi, çok iyi.
Alnımızın teriyle para kazanmak istedik.
Tamam buraya kadar bir sıkıntı yok.
Çok iyi, evet.
Hiçbir problem yok. Sonra da buradayız.
Buradayız.
Nasıl buradasın oğlum?
Neden?
Ayrıntıları karışma lan. Sizi bizim ekip yakalamış lan.
Biz kaçarken mi?
Kaçarken yakalanmışsın lan. Kaçarken.
Bir de
Kaçarken mi?
Fili yürüyüşe çıkartmıştık sadece.
Evet.
ama yani
Ne fili oğlum?
Fil biraz huysuzlandı
Ne filmi ne
fil sizin
sadece.
biçim?
değil ki ama ya.
Ne fili lan?
Ama fil istedi bunu.
Ne fili lan?
Nasıl
Ne
Yürüyüşe
Fil bizi yürüyüşe
fili?
çıkmak istedi fil.
çıkarmak istedi fili.
Nasıl istedi?
İşte elimi bırakırsan
Tamam.
Elini sikerim lan.
Elini bırak bak. Dart rapor
Elini
rahat
alırım. Dart
amına
devam edebiliriz.
rapor alırım.
Ne fili bu?
Fil dümdüz.
Sirk filmi.
Sirk fili, evet.
Evet.
Fil yürüyüşe çıkarılıyor mu ya?
İsmi var. Sinefil.
O içeride yürüyor da dışarıda...
Ne ismi ne?
Sinefil.
Sinefil. İki ayağın üzerinde durabiliyor.
Filin ismi mi?
Ha, Sine, evet.
Aa.
Adı Sine.
Sine fil.
Sine yani fil sine de olabilir yani.
Yok, sadece sinefil.
Sine.
Ya sinirim bozuldu ya.
İki ayağın üzerinde tutup böyle yapabiliyor.
Oğlum filin amına koyayım nasıl yapacağım?
Bak şöyle yapabiliyor.
Çok iyiymiş bu arada.
Gördün mü?
Oğlum.
Gördün mü?
Çok çok iyi bu arada lan.
Şöyle yapabiliyor.
Şunu yapabiliyor.
Şöyle yapabiliyor.
Allah tekini.
Onu nasıl izleyebiliyoruz?
Efendim? Sirke gelirseniz görürsünüz.
Sizi buraya
Siz mi bakıyorsunuz?
Tabii
aldınız, işimiz
Siz
biz.
yarım kaldı.
sirkin parasını çalmışsınız.
Hayır.
Estağfurullah.
Evet, evet.
Çalmışsınız lan.
Hakkımızı da kazandık.
Biz kimi sirk, biz
Evet, yok, yok.
Yalan işte. Oğlum ver lan şuna.
kimi sirk parası çalmak kim?
Yok.
Şu an kurabiyemi çaldın.
Evet, sen de hırsızsın. Şuraya imza at.
Polisim lan ben.
İmzanı at.
Yok şimdi o ya bak ya deme deme deme
Kurabiyemi çaldın. Çetende
Çetenin ismini yaz.
deme
kim var?
Çetenin
deme deme
Çetende
ismini yaz.
deme deme deme.
kim var? Adını soyadını yaz oraya.
Sirk ama bir dakika.
Ben yatarımı yaparım kardeşim.
Kurabiyemizi çaldın.
Hiç de bir şey olmaz.
Kurabiyemizi çaldın. Ben seni şikayet edeceğim.
Ben de.
Sirk sahibi elleri bağlı bulunmuş odada.
Ne?
Bizle alakası yok.
Sizin yaptığınızı söyledi. O yüzden geldiniz ya siz.
Şöyle, kesinlikle bizle alakası yok. Bunu başta zaten söyledik.
Kamera kayıtları var. Kamera kayıtları var. Küçük bir çocuk sizi telefonla çekmiş.
Bu adam
Kamera kayıtları bu arada.
Evet.
kamera kayıtlı.
Bak hatta izleteyim bakın.
Bunu planlamamıştık.
Bakalım.
Bakın.
Bu da benim hiç aklıma gelmemişti.
Ha.
Bayağı bağlıyorsunuz adamı.
Bak bak bitten bacağa bak.
Ben bak bak görüyor musun?
Hayır bağladın, niye öpmeye başladın sonra? Adam uzunca bir süre ikiniz öpmüşsünüz, öyle bırakıp gitmişsiniz.
Çok muzdarip bırakmışsınız adamı.
Çok minyon tipli güzel bir arkadaştı. Ve bu arada şakalaşıyorduk, bağlama falan değil bu.
Kesinlikle. Orada yok hayır.
Oğlum ne bu?
Biz sirk için shibari çalışıyorduk.
Çocuğun
Şibari ne lan?
O ne?
Bağlama sanatı.
evet.
Sirkte.
Japon bir bağlama sanatı. Evet.
Japon bir bağlama sanatı.
Oğlum siz ne orospu çocuğu insanlarsınız ya.
Sirkte
Çocuk da zaten boyu bir amına koyayım.
Yo.
Ha.
Nasıl çekmiş o videoyu?
Aynen.
Benim sadece götüm görünüyor.
siz kötü insanlar mısınız ya?
Hayır değiliz.
Ben sizi
Gerçekten mi? Bak bu kadar münasebetimiz var. Biz kötü insan olabilir miyiz sence?
çok da diyesim yok ama yani video var ya.
Sen good boy, good boy. Okay. Sakin ol ya.
Sakin ol.
Yani
Ne zaman çıkarız?
Çıkamazsın oğlum.
ne demek ne zaman?
Oo yok zor.
Kamera kaydı mı?
Bu sefer zor.
Kamera kaydı falan bir şey değil.
Şunun tacizden yine alırız sizi bugün. Bu sefer kurtulan bu
Şey geldi aklıma. Yapay zeka.
Yapay zeka.
Ananı
Montaj.
Montaj.
sikeyim, bunu yeni öğrendiler, ananı sikeyim.
Montaj bu. AI.
Evet. AI.
AI.
İpte falan yürüme
Efendim?
Ben ipte yürürüm.
var mı sizde?
Ben 20 sene çalıştım orada.
Siz
Nerede
Arada çalışıyordum.
Biz zaten hep ip üzerinde yürüyoruz.
20 olamaz.
Neden?
Oğlum.
Matematikle aran kötü galiba.
Ya evet. <laughs>
<laughs> Polislik sınavları kolay geçti galiba.
Daha şimdi
<laughs> Torpil falan da vardı sende. <laughs>
Acaba neden?
yok ya tamam şaka yapıyorlar ya. Şaka yapıyorlar.
Bak sen şuna ya. Bak sen şu hınzıra.
Tamam ya tamam şaka şaka.
Torpilli seni ha.
Yok ya hayır öyle şey olur mu ya ben nelerden geçtim be.
Aha, evet.
Siz orada sihirbazlık şeyinde o güvercinleri yemişsiniz.
Şeref. Evet.
Güvercin niye yiyorsunuz oğlum? Günah değil mi lan güvercin yemek?
Sana güvercin o
Kim? Onu kim dedi ya?
Güvercin yemişsiniz.
kıyıldı.
Yenir ki bu arada.
Ha, kıyıltı.
Yok yok.
Orada şunu yapan adam yanmıştı, güvercinleri
Kayıntı.
Aynen.
yemişsiniz. Al videonuz var.
Hokkabaz orospu çocuğundan bahsediyor.
Evet.
Ya.
Amına kodumun çocuğu.
Öyle demeyin çocuk.
Mangal yaptınız güvercinlerle.
Pay da verdik halbuki pezevenge.
Piçin evladı ya. Tamam bunda konu hiçbir sıkıntı yok.
Bununla bir güvercin yemek yasak mı?
Aynen.
Ne bileyim oğlum, günah diye gösteriyorum ben.
Değil. Yok.
Ayıp lan.
Ama o
İlla her şey...
Bir problem yok.
sahipli mal yani.
Yok değil.
Ne sahibi?
Biz tuttuk onu.
O adamın güvercini o.
Sirk bizim diyoruz.
Nasıl sizin ya?
Sirk bizim.
Anlamıyorsunuz ki.
Oğlum değilmiş lan.
Değil ya. Değil.
Sirk bizim.
Biz ortağıyız o sirkin.
Siz bizim hiç sirke geldiniz mi?
Yalancısın lan.
Çok güzel şeyler var.
Benim hep
Ben
Bir tane
gidesim vardı.
çocuklarla geldim galiba ya.
bak şeyi gördünüz mü?
Sen gittin mi?
Kafes topu yaptık biz. İçinde motorlar dönüyor şöyle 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 şöyle.
Evet evet. Gördüm onu
Evet.
Hatta ben bir tane aslan eğittim.
internette.
Mesela.
Aslanım var benim. Fil de ben eğittim.
Ne diyorsun ya?
Evet. Evet fil. Fili biraz.
Fili niye çıkarttınız ki oradan?
Fil bilmiyorum.
Oğlum siz fili nereden buldunuz?
Herhalde Timur'un fili.
Siz Timur musunuz amına koyayım?
Ne?
Fili nereden buldunuz siz?
Fil için lazım. Sineği bulduk biz. Kendi sinemize çektik.
Sirkte ne olur ki başka?
Nesi ne lan?
Ha, Sine fil.
Sinefil.
Filin ismi Sine'ydi.
Evet.
Nereden buldunuz?
Onları yakala bak onları.
Sirkteydi zaten.
Hı.
Oğlum Türkiye'ye fil sokmak yasal mı lan?
Yasal.
Yo yasak.
Onu
Sirkte ne olur?
Gayet yasal.
Fil olur, kaplan olur, sincap
göremedim ben.
Yasal yasal.
olur, at olur.
Yasal aynen.
Piton Sabri kim lan?
<laughs> O bunun eniştesi ya.
Çete mi gerçek piton mu bu?
Yo yo o.
Aa.
Ya ondan dolayı.
Çalışıyor mu orada o?
Yok o.
Çalışıyor o bu.
O herhangi bir adam.
O gösteriye çıkıyor mu o da?
Ya onun gece oluyor.
Onun raconu.
Aynen.
Hmm.
Olursa gece olur gösterisi de. Piton.
Baltazar Aslı kim?
O da bunun kayınçosu.
Kayın.
O ne yapıyor?
Sakallı kadın.
Baltazar ne alaka?
İşte Baltasar, aynen Baltasar daha böyle bir eril bir isim ya.
Aa, o yüzden.
Onun nicki o.
Evet evet. Ben bilirim.
Aynen.
Bu kadar sakal olan kadın mı oldu? Gerçek sakal mı?
Gerçek sakal.
Evet evet öyle oluyor onlar.
Sen hiçbir sirke gitmedin.
Hiç bilmiyorsun sen ha.
Geçen çocuklarla gittik.
Hiç sirk kültürü yok.
E tamam. Siz hangi sirke gittiniz çocuklarla?
Ya şöyle ağzından bir şey balon çıkarıyor işte
Aa,
Bunlar
kulağından balon çıkarıyor.
basit sirkler.
basit sirkler. Basit sirkler.
Basitler.
Sen basit sirklere giden bir adam mısın?
Bunlar
Sen Luna Park'a mı gittin?
da müzikal var böyle ağızda ateş üflemeler bir şey çeviriyor.
Basit insan.
Basitler,
Bunlar neler neler yapıyor.
<laughs> Aman ya Rabbi.
basitler ya. Basit sirke gitmişsin. Bak sen umarım bu numarayı da yersin büyük ihtimalle.
Onun ne yaptın lan?
Bak. Gördünüz mü?
Götür memurumu kandırın lan.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sakin ol.
Akupunktur yaptı sadece. Hiçbir sıkıntı yok.
Ve aynen refleks. Refleks diyelim.
Cüce Murat.
Cüce Murat.
Kim o?
Cüce Murat işte.
O yürüyor.
Cüce Murat.
Yürüyor.
Oranın çalışan oranın.
Milletin cüzdanını çalıyormuş. Gelenlerin.
Şerefsiz.
Vay be. Lan bunu
Sizden mi o da?
Oha.
ooo.
Ekipten mi bu?
Yo değil.
Kim lan Cüce Murat bizim sirkten?
Videosu var mastürbasyon yaptı. Bu ne oğlum?
Orası.
Sen de arkada izliyorsun.
Bu ne rezillik lan?
O nasıl cüce lan?
Sen de arkada izliyorsun.
Bak bak. Bak çikolata yiyor bir yandan da bak.
Ben ama arkasında olduğum için ayakkabı falan siliyor zannediyordum onu.
Bunun kendisi kadar lan.
Hayır.
Oğlum çikolata yerken bir insan nasıl mastürbasyon yapar ya?
Bu da piton cüce.
Hı. Değişik. Bence bunu böyle kullanmamız lazımdı.
Hı hı.
Oğlum bu cüceler niye her yeri kaslıyor?
Bunu böyle yere saplayıp çevirmemiz falan lazım.
Bir şey olunca daha kolay oluyor.
Cücelerin şeyi oluyor ya. Kas. Aynen.
Evet, daha kolay oluyor.
Sen biliyorsun.
Sen biliyorsun bak bu işleri.
Tabii tabii.
Evet.
Sende var bir şeyler.
Biliyorsun.
Dumbledore Mert. Bu kim? Bu isimleri siz özenle mi seçiyorsunuz?
Büyük, büyük bir isim gibi o.
Dumbledore Mert. Allah Allah.
Dumbledore Mert.
Dumbledore Mert.
Yeni mi aldık işe onu ya?
Yeni aldıklarımızdan olabilir.
Bakıyorum.
Allah Allah.
Bunu ben okumak istemiyorum bu adamın yaptıklarını.
Bizim bir alakamız yok.
O kadar fazla suçu var ki bu adamın.
Bizim o adamla alakamız yok.
Oğlum bizim bir alakamız yok.
Karışık.
Oğlum sizin sirkteymiş.
O bizi tanımaz, biz de onu tanımayız.
Yok. Tanımıyoruz.
Sirk bunların değil ya.
Şu adamı gördünüz mü siz?
Aa.
Dumbledore Mert.
Yok.
Aa.
E sizin sirkteymiş bu.
Ha.
Tanımıyoruz.
Alakası.
Oğlum.
Biliyorum dedi.
Belki o çaldı paraları, nerede?
Tanıyor musun?
Belki de bütün suçlu o.
Hı hı.
Bize attı üzerimize suçu.
Yanlış. Sirkin sahibini buraya getiriyorsunuz, onu götürmüyorsunuz mesela.
Evet. Siz neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
Oğlum biz işte hepsini tuttuk bunların ya.
Nasıl hiç değil? Nerede o?
Yoksa torpil misiniz?
Ama ya tamam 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 tamam.
Yok biraz torpillersen.
Galiba yarası var ve gocunuyor.
Tamamdır.
<laughs>
Beytullah komiserim tamam tamam tamam.
<laughs> Polis seni.
Bunların seviyesinden düşme ya.
Akılsız.
Bizim seviyemiz anca çıkarsınız.
Şu masa olmasa sizi bir öldürsem. Şu masa olmasa sizi bir öldürsem. Allah aşkına siz.
<laughs>
Tamam oğlum sizin hırsızlıktan delil de var.
Ne hırsızlığı? Yok delil.
Delil var.
Var ya var.
Yok artık.
Nerede dedi?
Delil var şerefsiz.
Delil falan yok.
Biz alalım artık.
Göster delili.
Video var al işte. Al, al.
Gösterdik ya.
Ne? Yapay zeka.
Değil.
Bakayım, bakayım.
Yapay zeka delil sayılmaz.
Öyle olur mu ya?
Evet, AI.
Nasıl kanıtlayacağız bunu?
Her şey böyle denir.
AI.
Telefonu ver oğlum.
Telefon mu?
Telefonu ver lan.
Ne telefonu? Ne telefonu?
Ne telefonu?
Amına kodum burada hırsızlık yapıyorsun lan.
Al.
Yok ki telefon.
Burada işte.
Oğlum bu benim telefonum değil lan.
Aynısı aynısı.
Değil işte ya.
Lan süreye bakıyorum ver lan onu lan.
Aynısı. Yok ki telefon. Ara bul sen nasıl?
Nereden çıktı oğlum telefon?
Bendenmiş, bendeymiş lan.
Oğlum sen...
Senin telefonunu çalmaya kalktı galiba.
Sen ne yap?
Bana bir şeyler...
Sen telefonları mı çalıyorsun?
Lan niye öyle bir şey yapıyorum ya?
Sen hırsız mısın yoksa?
Neden bunları yapıyorsun?
Demeyin ya öyle şeyler.
Hırsız. Hırsızlık var mı içinde?
Ya bırak. Ya git lan. Manyak. Yok, yok öyle bir şey. Beytullah komiserim. Kız şunlara ya. He? He? Vur. Ana.
Amına kodumun işsiz
İşte
Ana.
refleksleri çok iyi ya.
masa uzak ya, kolay geliyor.
Avukatımı çağırın.
<laughs> Bunu bir şimdi mi söyleyecektik? <laughs>
Dalga geçiyorlar ya.
Biraz geç kaldık.
Oğlum ben bu kadar eğlenen, sorguda eğlenen suçlu görmedim ya.
Evet evet. Ben size baştan dedim.
Dedik biz.
Gidin ve ailenizle vakit geçirin. Bu arada düğün nasıl geçti?
Çabuk olun.
İyi, bayağı iyiydi ya.
He?
He.
Para çok takıldı mı?
Sizi ben çağırdım ama gelmediniz.
Ben böyle soru görmedim ya.
İş güç biliyorsun.
İş güç uğraşıyoruz.
Sirkteydik.
Ama yani bir şey getirip gelseydiniz ben çok beklerim.
İşte dedik ya, bir tane at benden.
Hı hı.
Ha
10 kira da benden.
Tabii.
tamam Allah tamam teşekkür ederim.
Buradan zaten yürüyerek çıktığımız vakit hiçbir sıkıntı kalmayacak yani.
Tamam tamam.
Fil de kapının önündedir zaten.
Aynen.
O da mı bana? Ha o sizin şey.
O bizim.
Bizim sirkin şirkin.
Taşıt.
Biz ondan para kazanıyoruz.
Evet, evet,
Tamam tamam.
Evet.
evet.
Susun oğlum ya. Susun oğlum ya. Oğlum sen bunlara ne yapıyorsun oğlum ya?
Yok bir şey yap.
Ne yapıyorsun oğlum? Bu suçluyla sohbet edilir mi oğlum?
Hayır evet.
Suçlu mu?
Bu senin arkadaşın mı oldu?
Estağfurullah.
Değil değil yok.
Sen mesleğini şu an kötüye kullanıyorsun.
Ne suçlusu?
Özür dilerim.
Bu hafta market kaç para tuttu?
Senin ne benim arkadaşım? Pezevenk.
Kaçıramadım elimi.
Kaçıramadın.
Acıdı herhalde biraz.
Bu konuda biraz problem oldu.
Biraz acıdı.
Ben bir deneyeyim mi?
Al işte.
Dene bir.
Bu hafta market kaç para tuttu?
O denk gelecek. Lan hop. Hop.
Hop.
Oldu.
10 yıllık marketin.
Ha bak onu olmadı. Beyler şimdi siz buraya ortak çalıştığınız insanların adını söylerseniz suçunuzda indirime gidiliyor.
İndirim ama. Suç var.
İndirim. Bak büyük bir suç istemem. Sadece kasayı boşaltmışsınız.
Evet.
Bundan o kadar yatarınız falan da yok.
Bir dakika, bizim kasamız mı boşaltıldı?
Yalan mı sikeyim?
Allah Allah.
Burak oğlum.
Ne demek bizim kasamız boşaltıldı?
Dumbledore Mert yapan o.
Yapan o.
Tanımadığımız insan kişi o.
Tamam onu da alırız tamam.
Alın o zaman.
Burada tek açık var.
Siz üçüncüsünüz belki.
Alın o zaman. Hayır
Ne demek üçüncü?
Ya şu Dumbledore Mert'i arayalım da o da sorguda, onu bir çağıralım ya.
değil.
Alo. Muhittin komiserim. Sorgudasın.
Selam söyle.
He. Dumbledore Mert'i sen mi sorguluyorsun? Tamam. He. Ne diyor? Etmeyelim mi diyor. Yalvarıyor mu?
Aa.
Bunu. Ya onu bir bizim buraya bir getirin de şunlarla bir yüzleştirelim.
Herkes biz değil işte.
Bunlar o çaldı diyor. Bu iki pezevenk var ya. Rüştü'yle neydi bu öbürünün?
Hakareten sizi dava edeceğim.
Daniel. Yazdık isimlerimiz orada yazılı.
Daniel'le Rüştü.
İsimlerimiz önünde yazıyor.
Daniel.
Kesmez bunlar
Okuma yazma da
Okuma
kostümüyle gel.
bilmiyor.
Lan bir dur lan bir dur lan.
yok, okuma yok.
He gönderin de gelsin. Tamam geliyorum.
Allah'ın cahilliği.
Senin okuman da mı yok ha?
Dumbledore Mert biraz sonra gelin. Konuşun onu.
Bu nasıl polis olmuş ya?
Okey, tamam. <laughs> Konuşmayı da bilmiyor daha.
Abartmayın canım.
<laughs> Neyi abartmayalım?
Abartmayın canım tamam.
Neyi abartmayalım ha?
Biz de burada işimizi yapıyoruz yani.
Yap o zaman işini.
Biz de işimizi yapıyorduk. Siz bizim işimizi böldünüz buraya.
Kabul mü ediyorsun sen?
Yok, sirk çalıştırıyorduk.
Bir dakika. Ben sana bir şey mi yakaladım?
Gel gel Dumbledore Mert gel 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 oğlum gel gel.
Sirk çalıştırıyorduk.
Gel. Gel oğlum.
Gel. Gel canım gel.
Gel oğlum gel.
Gel.
Heh. Oğlum anlat.
Ne oldu ki?
Bak bir şunlara.
Bunlar tanıyorsun.
Bir korktu bir.
Bu orospu çocukları kasayı patlatmışlar.
Dur lan bir etkileme lan adamı.
Bunlar patlattı.
Heh, al işte.
Sana niye Dumbledore Mert diyorlar?
Sen kimsin?
Sen kim alıyorsun lan?
Ben bir ara Dumbledore'dum da ondan.
Sen Dumbledore videosunu da oynadın herhalde.
Bir ara öyle bir şey oldu.
Şapkadan tavşan çıkarmış falan mı yapıyorsun sen sirkte?
Sen sirkte ne işin var oğlum senin?
Ya ne bileyim, bunlar çağırdı gittim işte.
Aa işte bak tamam siz bununla beraber.
Bu olay bir de sen anlat. Bunlar kasayı mı soymuşlar?
Bunlar kasayı soydular ya. Beni de bu işe alet etmeye çalıştılar.
Sen hiç soymadın mı sen?
Ben bir şey yapmadım.
Yalancı puşt.
Adama küfür etme.
Oğlum öyle hareket yapma lan.
Hocam, komiserim.
Lan memurun yanında öyle hareket
Ne?
Korkma.
Sakalım kaşındı.
yapma lan.
Etkilenme korkma tamam.
Sakalım kaşındı.
Komiserim.
Tamam korkma.
Sakalım kaşındı. O elini indir.
Tamam git sen sorgunu bitir oğlum, sen evine git hadi.
Dur. Bak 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 hareketlere bak.
Sakalım kaşınıyor.
Hiçbir şey olmaz.
Oğlum görüyorum lan.
Ne? Sakalım kaşınıyor.
Görüyoruz ya.
O böyle yapıyor, sen de böyle yapıyor.
O da görüyor.
Doğru, o da görüyor.
Dedi ama. Dedi dedi.
Neyi dedi? Bu arada onun söyledikleri delil olarak sayılmaz ki.
Allah'ım ya.
Daha ifadesini vermedi ki.
Hayır oğlum, görmedim çocuğun yüzünü.
Ne fark eder? Bak benim de yüzüme.
Ne fark eder?
Paramızı mı çaldılar?
Bir de bana bak.
Tamam. Ya tamam tamam.
Ya kesinlikle hiç olmuyor ya.
Bizim paramızı mı çaldılar?
Hayır, hayır tamam tamam tamam.
Paramızı.
Sıkıntı yok.
Oğlum yalan yapıyor ya.
Bizim paramızı mı çaldılar?
Sakin ol.
Ben sirkime 10 yıl verdim.
Yalan yapıyor.
Ben de 15 yıldır oradayım, pardon.
Sine sine diye fil getirdim ben, benim paramı mı çaldılar?
Yalan yapıyor. Oğlum ağlama. Lan!
Lütfen paramızı geri ver.
Bizim paramızı.
Bulacağım.
O Dumbledore'u buraya çağırın.
Ben bulacağım. Kendim bulacağım. O çalanı kendim bulacağım.
O çaldı. O çaldı. O çaldı.
Kim? Dumbledore Mert. Onun belasını sikeceğim ben.
Dumbledore çaldı. Yarın zaten ifadesini değiştirecek.
Tamam.
Evet.
Tamam tamam tamam.
Yarın değiştirir
Tamam.
Yarın onu hallederiz.
ifadesini o.
Siz korkmayın siz tamam.
Yalan söyledi o.
Çakı Okan kim?
Kim?
Çakı Okan.
Kim?
Çakı Okan.
Ölmedi mi lan?
Şaka Okan.
Kızlar elleyip kaçıyormuş.
O ölmüştü ama. O öldü ya.
Öldü o.
Nasıl öldü lan?
Bayağı.
Videosu var.
Var lan.
Üçüncü kattan düştü o ya.
Oğlum siz.
O nasıl düştü oğlum?
Oğlum beni kandırmayın lan artık.
Ha.
Bak bak gelene gidene bak. Bak.
Tamam.
Bak biri hatta dövüyor bak bak.
Video 2022 diyor ama 3 yıl önce çekilmiş.
Evet. 3 yıl önce çekilmiş ve ölmüş. Bu AI da değil bu arada.
Hı hı.
3 yıl önce çekilmiş.
Ne öldü bu?
Camdan aşağı düştü.
Üçüncü kattan düştü.
Aynen.
Sizin başka bir ekip arkadaşınız var mı?
Ne ekibi?
İsmimiz orada yazıyor. Ekibin ismi orada.
Aynen.
Siz ikiniz mi suçlu? Tam ikiniz o zaman yarın.
Ne suçlu falan değiliz. Biz sirk işletiyoruz.
Sirk işletiyoruz ve siz...
Ki Dumbledore Mert de yarın görürsünüz ifadesini değiştirir. Kafası karışmıştır.
Aynen öyle. Kafası karışmış veya siz ona baskı yaptınız bu konuda.
Hiçbir şey
Nasıl bir?
Evet.
yapmadık. Hiçbir şey yapmadık.
Nereden bileceğiz?
Sizin bundan sonra adınız Dantü.
Dante mi?
Ne yaptın lan?
Dantü. Bunlara biz koyalım grup ismini.
Daniel Rüştü.
Bu sefer çıkarınız yok. Ben
Ne demek çıkarımız
Yok. Bizi
sizle uğraşacağım.
yok?
çeteden yargılayamazsınız.
Nasıl yargılayacağız? Yargılayacağız.
Ben de seninle uğraşırım.
Yargılayamazsınız.
Çaldınız.
Ha?
Ben de seninle uğraşırım.
Uğraşmazsan adam değilsin.
Sen kimle uğraşıyorsun ya?
Ben de seninle uğraşırım.
Puşt. Puşt hadi uğraş.
Her
Görüşeceğiz seninle.
Amına soktu.
sabah gittiğin market var ya, oradaki aldığın sütlerin hepsi bozuk çıkar.
He?
O
Hı hı.
Çıksın oradan almam.
zaman görürsün.
He.
Başka yerden al.
Başka yerden alırım. Süt içme lan.
Her pazar gittiğin o muz aldığın yer var ya.
İçme.
Muzun içinden başka bir şey çıkabilir.
Ya da daha iyisini söyleyeyim.
Söyle.
Her salı Hanımının gittiği hal var ya, büyük büyük patlıcanları seçiyor.
Hanımı karıştırma.
Büyük büyük patlıcanları
Tamam tamam, karıştırma onları.
Neden büyük patlıcan
seçiyor.
Hanımı
seçiyor?
He?
Karıştırma onları, tamam.
karıştırma lan hanımı.
O büyük patlıcanları
Tamam. Tamam.
Belki de öğrenilmiş çaresizlik.
bir daha getirtmeyiz.
Tamam tamam.
Hanımı karıştırmayın lan. Melahati bu işe karıştırma.
Aa, Melahat?
Tatlı bir hayat.
Yenge şey yapmayın ya.
Biliyorum.
Melahat'ın lokasyonu.
Yenge, Melahat'la hiçbir problemim yok.
Melahat'la çok iyiyiz ya.
Gayet iyi bir aramız.
Sizi siville denk getirirsem Allah belamı versin, sizi sikeceğim.
Tehdit var.
Tehdit.
Tehdit.
Yok, yok.
Tehdit. Tehdit.
Tehdit değil, alenen söylüyorum. Döveceğim sizi diyorum ya.
Tehdit.
Tehdit edildik şu anda.
Yok.
Sizi bu öldürsem de rahatlasam. Sizi bir şöyle bu...
Tamam, tamam komiserim.
İyi polis olarak bizi tehdit eden bir polisi içeri atmaz mısın?
Ana.
Görev bilincin buna müsait değil mi yoksa?
Bence senin büyük bir görev bilincin var.
Var var.
Şu an mesleğini suç işlemek için kullanıyor.
Oğlum ben bunları tehdit etmiyorum.
Kendi
Mesleğini
Ben siz...
mesleğini.
kötü yönde kullanıyor.
Ama benim yazmam lazım bunu.
Doğru.
Oğlum ne yazıyor?
Rapor yaz.
Rapor yaz. Dilekçe ver.
Bak söylüyor adam.
Kayıt altında değiliz. Bunları istesek sikebiliriz burada şu an.
Ne demek?
Ama işte hayır, öyle olmaz.
Hiçbir şey yapamazsınız bu arada.
Hayır.
No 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 no.
Hayır.
Şunların
O kadar da izin vermem.
No
tipine bak, kaç
Hayır.
no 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 no.
yıllık meslektaşız.
Benim iyi olduğuma bakma. O kadar da değil yani.
İyi düşürdük aralarını.
Eşek misin lan sen?
Bak komiserim.
Güzel güzel. Dövüşürler.
Bak komiserim bak.
Eşek misin lan?
Yazacağım ki. Yazacağım.
Yaz yaz. Görevden uzaklaştı.
Oğlum memuriyetim yakasında iki çocuğum var geri.
Aferin. Aferin.
Saati de yazıyorum.
Bravo.
Görevini yapıyorsun.
İki çocuğum var geri zekalı.
Tamam bir şey olmaz ya.
Görevini yapan ahlaklı.
Sadece belirtiyorum ya. Tamam.
Ne belirtiyorsun, memuriyetim
Dürüst adam.
Tamam ya. Tamam.
yanar oğlum, kaç kişi bundan mesleğinden şey oldu ya.
Tamam. Hayır. Tamam hiçbir şey yok. Tamam.
İyi bir polissin sen.
Tamam. Tamam.
Ne
Sen güzel bir polis.
Ben kibar olduğum kadar, iyi polis olduğum kadar da iyi bir polis.
yazdım buraya lan? Aynen amına koyayım, aynen aynen.
İyi bir polis. Yavaş yavaş bitireceğiz seni.
Daha bir başlangıç.
Bak öyle tamam.
Hayır.
Tamam.
Tamam, bir daha demem.
Tamam.
Bir daha demedik.
Bir daha demem.
O iş bitti.
Tamam. Bunların da kaçar yok. Tamam. Gülmeyin.
Artık bizi salsanız.
Yok.
Bizim işimiz gücümüz var ya.
Ya oğlum siktirin gidin siz ya. Beni bitirdiniz siz ya.
Çünkü yorulduk. Bitti orada söyledik.
İşimiz.
Yapay zeka videolar. Asılsız tanıklar. Bir de istersen diploma mı?
Bas. Evet. <laughs>
Çalışır ya. <laughs> Yarkın gereken şey yaptı.
Ha Yarkın vardı pardon.
Ha, iyi polis. Senin gibi iyi polislere ihtiyacımız var.
İyi polis. Fazla iyisin ama biraz.
Bak ben kötüyüm, o kadar kötü polis değilim mesela.
Kravatın nerede ya? <laughs>
Ha, benim bak gülüşte bak düşüyor omuz, gördün mü?
Hop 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 hop.
<laughs>
<laughs> Bunlar hepsi sen.
Evet, hep sirkten.
Mesleki deformasyon. <laughs>
Mesleki, mesleki. Neymiş? Demek ki her sirk kübünde eskirmiş.
Herkes. Her kuşun eti yenmezmiş.
Alakası var ya.
Devam mı sirke?
Sirke devam.
Hı hı.
Devam mı?
Kokulu.
Oğlum siz siktirin gidin hadi ya. Vallahi gerçek söylüyorum hadi siktirin.
Yine olmadı ama
Oh be.
Oh be.
olacak ya bugün.
Hadi bir siktirin.
Bir gün görüşürüz gene.
Sen evin adresini falan bize yolla.
Onu tamam şey onu yaptım.
Halledelim.
Aynen ben sana 10 aylık.
Tamam. Düğün çok güzel bir düğün hediyesi. Çok.
10 aylık kira.
Teşekkür ederim. Tamam.
Yat.
Bembeyaz bir at vereceğim sana.
Teşekkür ederim.
Kıçını devir yat.
Tamam kendinize iyi bakın hadi. Kolay gelsin.
Hadi bana da bir şey verin lan bak ben de salıyorum sizi ya.
Sana hiçbir şey. Sana rahat bir yaşam vereceğiz.
Evet. Sadece yaşayacaksın. Yarın gittim pazar,
O da iyi ya.
Bu arada atın yanında bir tane dil hocası var.
oraya dikkat et.
Onunla konuşabiliyorsun, anlaşırsın.
Hı.
Öyle bir at. Sizin düğün hediyeniz.
Hı hı.
Ha tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Benden.
Tamam.
Benden ya.
Çok sağ olun.
Hadi siktirin gidin ya.
Hadi gidelim o zaman.
Kendinize iyi bakın.
Hadi gidelim.
Kolay gelsin.
İşlere devam.
Yine devam.
Hadi.
Yine devam.
Hadi bakalım.
Şimdi bu sefer neyi soysak?
Bakalım ona ya.
Sine'ye selam.
Oğlum soysam dedi lan.
Sine'ye selam.
Kadın soymak. Kadın, kadın.
Soysam dedi lan.
Hayır, hayır.
Neydi göreceğiz?
Soyacağız.
Ben direkt kapıdan çıkıyordum bir de. Çok.
<laughs> Çok güzel lan, ben bu çok güzel.
Bu iyiydi ya.
Bu iyiydi, bu iyiydi.
Biz ikimiz yan yana hoşumuza gidiyor.
Lan ben niye
Yapıyoruz ya bunu.
Ya ne bileyim koyduk işte ya.
Ben geleceğimi hiç düşünmedim.
Koyduk.
Oldu oldu.